Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının beşinci bölümünün otuz dördüncü dersindeyiz. El-Kur'anu yetehaddesu anil kıssati. Kur'an kıssayı anlatıyor. Ve zâlike bu kavluhu Teala, Allah Teala'nın şu e, sözüdür. Ve huve yetehaddesu anil Yahudi, e, o Yahudilerden e, bahsediyor. Lafzı tercümeyle tercüme ettim. Mana tercümeyle tercüme edecek olursak, e, işte e, Allah Yahudilerden bahsederken söylediği söz. Ve bi kufrihim, ve küfürleri sebebiyle, Yahudi, Yahudilerin küfürleri sebebiyle, yani başlarına getirdiğimizi getirdik. Onlara verdiğimiz cezayı e, verdik onların küfürleri sebebiyle. Ve kavlihim ala Meryem'e bühtanen azima, e, Meryem'e büyük iftira atmaları sebebiyle, Meryem hakkında sözleri sebebiyle bühtanen azime, büyük bir iftira olarak. Ve kavlihim, ve e, demeleri sebebiyle inna katelnel mesihe, e, kuşkusuz biz Mesih'i öldürdük. İsa ibn Meryem'e, Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük. Resulullah, Allah'ın Resulü olan e, Meryem oğlu İsa'yı. Tabi Allah'ın Resulü derlerken e, inanmıyorlar onun Allah'ın Resulü olduğunu. E, alay ediyorlar. Ve mâ kateluhu, halbuki onu öldürmediler. Ve mâ salabuhu, onu çarmıha germediler. Velakin şubbihe lehum, e, fakat onlara benzetildi. Onlar için bir kişi Hazreti İsa'ya benzetildi. Ve innellezîne ihtelefû fîhî, kuşkusuz onun hakkında, İsa hakkında ihtilafa düşenler lefî şekkin minhu, ondan yana e, kesin bir şüphe içindeler. Dilleriyle kesin ifade ile ifade ediyorlar. Hazreti İsa'yı öldürdüklerinden emin olduklarını ifade ediyorlar. Halbuki mesele hiç de öyle değil. Emin değiller bu hususta. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ ilmin, onun hakkında bir ilimleri, bir bilgileri, yani kesin bir bilgileri yok. İlle ittibâ'u zan, ancak zanna uyuyorlar. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, kesin olarak onu öldürmediler. Bel bilakis rafa'ahullahu ileyh, Allah onu, Hazreti İsa'yı kendisine yükseltti.
Ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Allah öteden beri aziz ve hakim olandır. Aziz yani her işinde üstün ve galip olandır. Hakim yani her şeyi yerli yerince yapandır. Ve huve fissemâi, o göktedir. E, kema yuridullahu Teala, Allah Teala'nın dilediği şekliyle göktedir. Dilediği gibi göktedir. Ve huvel kadiru ala kulli şey. Allah her şeye kadirdir. Ve kad kânet vilâdetuhu aceben. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumu acayip idi. Ve hayatuhu, onun hayatı ve emruhu, onun durumu. Min evvelihi ila ahirihi, baştan sonuna kadar. Acebün hep acayiptir. Harikun lil adeti, harikuladedir. Müthbitun lil kudretil ilahiyetil mutlakati, mutlak olan ilahi kudreti ispat edicidir, ortaya koyucudur. İspat kelimesi de zaten Arapçadır. İsbat, isbat. Bu müthbit kelimesi e, ismi faildir. İsbat mastardır. Esbete yuthbitu isbaten fehuve müthbitun. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.